Dostlar, yolumuz sahipsiz değildir. Bazı metinler vardır. Okuduğunuzda size bilgi vermez, sizden bir şeyler götürür. Akıl açmaz, hafızayı aşındırır. İnancı tartışmaz, inancın bağını koparmaya çalışır. Son zamanlarda entelektüel cesaret birikimiyle dolaşıma sokulan kimi yazılar tam da böyle görmek gerekiyor. Sözde sorgulama adına Aleviliğin kadim yol hafızasını mitoloji, kurgu, masal diye yaftalayan bu dil e, hakikat ayrışından değil, köksüzleştirme arzusundan beslenir. Çünkü herkes bilmelidir ki, bilir ki bu toplumu çözmenin en kestirme yolu sevgili dostlar, onun e, ocaklarıyla, kökleriyle bağını koparmak olarak görmek gerekiyor. Hafızasını yetim, yolunu sahipsiz bırakmakla mümkündür. Evet, Alevilik birilerine kalmayacak kadar da ciddi bir iştir sevgili dostlar. Piriyle, rehberiyle, dedesiyle, talibiyle, anısıyla, bacısıyla, genciyle, akademisyeniyle, işçisiyle, emekçisiyle birlikte yürüyen bir yoldur sevgili dostlar. Yani Alevilik bazılarının köhne zihniyetlerine indirgenemeyecek kadar sığ değil, kökenlerinden koparılacak kadar da sahipsiz değildir. Bunu söylemek lazım sevgili dostlar. Tarif etmeye çalıştıkları, çalıştığınız gibi ocak sistemi bir iktidar e, mekanizması olarak görmemek gerekiyor. Hafıza ve görgü aktarım zinciri olarak görmek gerekiyor. Pir yalnızca cem yürütmez sevgili dostlar. Toplumsal barışın hakemi olarak görmek gerekiyor. Rızalık hukukunun temsilcisi olarak görmek gerekir. Sözü tarihin taşıyıcılarıdır bugüne kadar. Yol erkanın hafızasını oluşturdular. Bu kadar zulme, katliamlara, baskılara rağmen bugün de modern hukuk var diye, dünün rızalık düzenine ilke demek, mahkeme var diye adaleti değersiz saymak kadar sığ bir akıl olabilir mi sevgili dostlar? Evet, kentleşme gerçektir. Bunu kimse inkar edemez. Güç gerçektir. Bunu görmemek e, imkansızdır. Yol pratiklerin zayıflaması da gerçektir. Ama bundan hareketle varılan sonuç tehlikelidir sevgili dostlar. Çok tehlikelidir. Müsahiplik bitti, ikrar yok oldu. O halde Alevilik pratikten çekildi. Böyle bir şey söz kurulabilir mi? Elbette ki kurulamaz. Biz buna kesinlikle hayır diyoruz sevgili dostlar. Bir yolun pratiklerinin zayıflaması o yolun hakikatini ortadan kaldırmaz. Tam tersine o hakikatini yeniden nasıl öğreteceğini, sorumluluğunu hepimize doğurur. Sorumluluğunu hepimize yükler. Bugün yapılması gereken yolu inkar etmek değildir sevgili dostlar.
Yolumuzun çağın diliyle anlatmaktır. Yolumuzu günün koşullarına göre e, dillendirmektir. Dünyada bu kadar kötülük varken bu tarz yazılar geçmişte tertemiz, su gibi e, pak olan bir toplumun duygularını ve sağduyusunu aşındırmak haksızlık değil midir? Vicdansızlık değil midir sevgili dostlar? Onun için lütfen biraz vicdanlarımızı sorgulayalım. Ata dedelerimizin itikat inançlarını, gelenek örneklerini e, zedelemeyelim. Tıpkı Alevi yalnızca folklora indirgeyen, semaha gösteriye, cemi protokole çeviren akıl gibi bu sözlerden kendimizi arındıralım. Bunu yapanlar da pirler, dedeler değil zaten sevgili dostlar. Yolu temsilden çok temsiliyet peşinde koşan e, yapıların bunu yaptıklarını hepimiz biliyoruz. E, bunların yapmak istedikleri akademik sorgulama da değildir sevgili dostlar. İnanç e, kırma mühendisliği olarak görmek gerekiyor. Bunu yalnızca tarih e, metodolojisiyle çözmeye kalkmak, şiiri cetvelle ölçmeye benzer değerli dostlar. Yeni dedeler cahildir genellemesi ise sosyolojik değil, ben ideolojik olarak görüyorum. Bunu bu çerçevede söylemek isterim sevgili dostlar. Evet, yol sürekliliğinde kopuşlar yaşanmıştır. Bu bir gerçektir. Evet, her dede aynı görgü derinliğine sahip olmayabilir. Ama çözüm kurumu tümden itibarsızlaştırmak değildir sevgili dostlar. Kurumu ortadan kaldırmak, bu kadar acıları yaşanmış bir noktaya getirmek doğru bir yaklaşım değildir. Eğitim mekanizmalarını güçlendirmek, aksi yaklaşım şuna benzer. Bazı doktorlar deriz ya, yetersiz. O halde tıbbı hep beraber kaldıralım mı? Bu akıl çözüm üretmez, boşluk üretir sevgili dostlar. O anlamıyla ilgili lütfen gelin el ele verelim. Ee, ve bu boşluklar her zaman asimilasyonun en sevdiği alanlardır. İşte şu an kurulan bazı kurumlar var. Onların yaptıkları, yapmak istediklerine hizmet eder diye düşünüyorum. Hızır hepimizin e, yüreklerine var olsun diyorum. Lütfen karamsar olmayalım. Hep birbirimizin el tutup birbirimiz Hızır olup bu noksanlıkları, sorunları, problemleri muhabbet ile konuşarak hep beraber çözüm üretelim diyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbet selamlıyorum. Aşk ile.